Hey Blank, ne var? Ne oldu, Blackpink'iniz comeback yapmıyor? Sence bu Blackpink'in suçu mu? Tabii ki de evet. Her neyse, seninle bir röportaj yapmak istiyorum. Nasıl bir röportaj peki bu? Sana sorular soracağım, sen de cevap vereceksin. Pekala. İlk sorumla başlıyorum. Buyur. Neden Blackpink'e antisin? Yani şu yüzden. E e e. Ne yüzden? Yani şu yüzden antiyim. E e e. E E N E E. Tamam, şu yüzden antiyim ki. Kızlar hiç aktif değil ve size hiç değer vermiyorlar. Ne? Şimdi bir şey derdim de. Neyse. Sakinim sakinim. Aa. Neyse, ikinci soruma geçiyorum çünkü daha fazla bu soruda kalırsak ben şuracıkta sinir krizi geçireceğim. Sor bakalım Blank. Ha. Çok komiksin. Her neyse. Blackpink'ten az da olsa hoşuna giden bir üye var mı, varsa kim? Yani zaten antiyim. Oha, bilmiyorduk, çok sağ ol. Lütfen sert davranmayı keser misin? Lütfen soruma cevap verir misin? Peki tamam ha. Galiba bu kişi Rose olurdu. Neden peki? Diğerlerine nazaran daha iyi geliyor bana ama tabi bu yine de kötü olduğunu değiştirmez, yani kötünün iyisi ama hala kötü. Antiler olarak çok değişik bir topluluksunuz. Her neyse. Üçüncü ve son soruma geçiyorum çünkü ben seninle konuşmaktan sıkıldım. Benim gibi biriyle konuşmaktan sıkıldıysan da yani ne diyeyim şimdi? Ya seninle dünyanın en sabırlı insanı konuşsa o bile sıkılır be. Neyse. Son sorumuz. Blackpink'in gizliden dinlediğin bir şarkısı var mı? B. Blackpink'i S sevmiyorum, neden dinleyeyim? Hadi itiraf et. İtiraf edeceğim bir şey yok. Emin miyiz? Değiliz. O zaman itiraf et. Pekala. Her ne kadar kızları sevmesem de. How You Like That çok güzeldi. Heh şöyle. Bak ne kadar kolaymış itiraf etmek, değil mi? Değilmiş. Ha peki tamam. Biraz daha senle konuşmaya devam edersem. Şurada düşüp bayılacağım. Görüşürüz anti. Görüşürüz Blank.